Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere ücretsiz bir şekilde domain almayı ve bu domaine çok basit bir hazır bir şekilde script nasıl yüklenir onu göstereceğiz. Bu sadece script yükleme videosu olacak. İki çeşit script yükleme yöntemi var. Biri FileZilla'dan uzaktan P T F sunucusuyla. Diğeri de doğrudan bize cPanel'de ücretsiz bir şekilde yükleyebileceğimiz, hazır kurulu bir şekilde kullanabileceğimiz scriptler. Domain'e proje yapacağız. Örnek veriyorum, bir blog sitesine veya bir oyun sitesine çevireceğiz. Sonraki videolar için, sonraki eğitimler için lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı videolara unutmayın. Kendi kullandığım firmayı öneriyorum sizlere. Açıklamalarda bağlantı kısmını vereceğim. Öncelikle bir kayıt işlemi olduktan sonra domain'e giriyoruz. Domain sekmesinde zaten ücretsiz alan adı. Yani ücretsiz bir şekilde alan adı alabiliyorsunuz. Tabii ki belirli uzantıda nokta tr, nokta ht şeklinde veya com nokta tr ht veya net nokta tr ht. Şimdi biz denemek için YouTube deneme diye kontrol et diyoruz. Boşta gördüğünüz gibi sıfır T L. Hiçbir şekilde ücret vermiyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Ücretsiz hosting hizmetini ne için kullanacaksınız şeklinde bize bir soru var. Aynı zamanda ücretsiz hosting hizmeti de veriyor domaininizle beraber. Evet, beş yüz megabayt bir disk alanı. Yani küçük bir proje için gayet yeterli. YouTube kanal için diyoruz. Devam et diyoruz. Ödeme yap diyoruz. sıfır T L'ye ödüyoruz. Kullanım koşullarını kabul ediyoruz ve siparişi tamamla diyoruz. Şimdi kısa bir sürede beş veya on dakika içinde zaten siparişiniz onaylanıyor. Şimdi ben daha önce video için aldığım bir domain var. Şimdi onun üzerine hemen hızlı bir şekilde proje yapalım. Şimdi ilk etapta cPanel'imize giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hizmetlerime yansıtı bile. Ücretsiz bir şekilde cemokyay nokta tr h t olarak aldım.
cPanel'e giriş yapıyoruz. Şimdi bu sekmede şimdi önümüze cPanel açılıyor. Bu cPanel'de ilk etapta ücretsiz bir şekilde script yükleyebileceğiniz seçenekler var. Örnek veriyorum OpenCart. Örnek veriyorum Laravel'ı kurabiliyorsunuz. İşte birçok eğlenceli script de kurabiliyorsunuz. Kategori şeklinde var zaten. Forum kurabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Mesela buradan ücretsiz bir şekilde kendimize blog da yükleyebiliyoruz. Blog script'i. Yani örnek veriyorum WordPress'i yükleyebiliriz. Mesela basit bir şey hemen size göstermek için yükleyeceğim. Mesela FlatPress diye bir script var. Blog script'i. Hemen bunu şimdi kur diyoruz. Sadece dikkat etmemiz gereken, şimdi yüklenecek dizin kısmına flat olursa, yani burada herhangi bir şey yazarsa sitemize giderken U R L'mizi cemokyay nokta tr nokta ht slash flat şeklinde girmemiz gerekecek. Biz bunu silersek doğrudan ana sayfamıza kurulmuş olacak. Ana sayfa U R L'mize. Şimdi parolaları düzenleyebiliriz. Şu kısımdan admin bir iki üç yapalım. Geçmiş ayarlar. Burada isterseniz e, script'in güncellemelerle ilgili bildirim almak isterseniz bunu kurabilirsiniz. Bunu açabilirsiniz. Otomatik yedeklemeleri seçebilirsiniz. Haftalık, günlük, aylık. Burada yedekleme klasörünü seçebilirsiniz. Biz yükle diyoruz. Şu an yükleniyor. Birkaç dakika sürüyor yüklenmesi. Evet, yükleme tamamlandı. Yaklaşık üç dakika içerisinde. Tıklayarak sitenize gidebilirsiniz diyor. Şöyle basit bir blog. Hani hiç işe başlamamışlar, hiç daha site kurmamış bir arkadaş için gayet yeterli. Şurada da admin paneli, yönetim paneli. Ne dedik az önce yönetim panelimize? Admin, admin bir iki üç. Login olalım. Şimdi buradan örnek veriyorum, post girebiliriz, entry girebiliriz, widget'lar girebiliriz, pulling ek, plugins'ler ekleyebiliriz, ayarları yapabiliriz. Bu bizim yönetim panelimiz. Yani bunu küçük yerel bir örnek veriyorum, haber sitesi olarak kullanabilirsiniz. Deneme yazısıdır.
Mesela buradan yazdığınız makaleleri de blogları da görebilirsiniz. Yani mesela yenileyelim. Gördüğünüz gibi. Tabii ki bunu özelleştirebiliyorsunuz. Tabii ki FlatPress hani çok küçük bir script değil. Yani istediğiniz gibi tema bulabilirsiniz. Ama başlangıç seviyedeki arkadaşlar için gayet ideal. Hani blog kuracaklar için gayet ideal bir blogtur. Ha, isterseniz daha gelişmiş WordPress var. WordPress'in avantajı şu, çoğu insan kullandığı için dünya genelinde çok güzel bir şekilde tasarımlar var. Ücretli, ücretsiz temalarınız var. Ödeme alabiliyorsunuz. Özel olarak bir eklenti yazmanıza gerek yok. Satış yapabiliyorsunuz. WordPress'e birçok eklenti kurabiliyorsunuz. Şimdi hazır script yükleme bu kadardı. Bir de FileZilla gibi aracı programlar vasıtasıyla yükleme var. Onu sonraki videomuzda göstereceğim. Kartlarda bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.